Hoş geldiniz. Bir ilişkide en önemli üç şey nedir diye sorarsanız bana cevabım şu olur. Sevgi, sevgi ve sevgi. Sevgiyle her şey olur da sevgisiz hiçbir şey olmaz. Eğer bir kızın sevgisini kazanamıyorsanız o zaman havanızı alırsınız derim ben gençlere. Kız o dakika işi kankiye bağlar. Allah muhafaza, ben sana o gözle bakmamıştım. Ben seni hep arkadaş gözüyle görmüştüm gibi gereksiz durumlar oluşur. Onun için sevgi önemli. Li dedim de bugün nereden aklıma ne geldi? Geçenlerde bir olay geldi başımıza. Ben müzikte en alt sesten başlarım, en tize kadar çıkarım. Bilen biliyor. Yelpazem geniş. Ama erkek sesinin de bir limiti var. Farinelli de değilim. Ama dedim ki neden ben izleyicilerimi, dinleyicilerimi bu en tiz sesten mahrum edeyim? Sırf bu düşünceyle biraz da can yoldaşı olsun, bir nefes olsun yanımızda diye arkamıza bir bayan vokalist alalım dedim. Özlem'le bu şekilde tanıştık. İlk provamızda mikrofonu ona uzatırken elim eline değdi ya. O ilk temas beni aldı götürdü. Deli gibi seviyor, artık herkesten kıskanıyordum onu. Arkamda değil, gözümün önünde olmalıydı. Ve bu nedenle vokalist olarak aldığım Özlem'in ben vokalisti oluverdim. Kendimden çok onu düşünüyordum artık. Memleketteki iki tarlayı satıp ilk albümünü, Kumburgaz'daki devre mülkü satıp ilk klibini çekiverdim. Tek bir beklentim vardı ondan. Onunla sevgiyi doyasıya yaşayıp bir de klibinde oynamak. Çekim gününe kadar bir şey söylemedi. Hiçbir şey hissettirmedi bana. Çekim günü geldiğinde bir de ne göreyim? Klibinde sevgilisini kim oynuyordu biliyor musunuz? Yıllardır aynı sahneyi paylaştığım, canımdan çok sevdiğim senarist arkadaşım Güray. Ayrıldık tabii. Öğrendim ki çekim biter bitmez onu da sallamış. Amacı matrak, absürt bir klip çekmekmiş. Zaten işte tutmadı. Özlem'le daha sonra unutuldu gitti. Tarlalarla devre mülk de hisseliymiş zaten. Ben kendi hissemi 91 krizinde satmışım. Bu yüzden bunun resmi satışını da biz yapamadık ama hani alan varsa, istiyorsa alanlar gitsin, yine bir eksin bitsin, bir gitsin 10 gün bir tatilini yapsın diye imzayı ben Özlem'e attırmıştım. O muhatap yani sonra ne oldu ne etti ondan da bir haber alamadık. İçeride mi hapiste mi çıktı mı hiç şey yapamadım yani ondan. Bizim mahallede Aşıklar Tepesi var. Orada rastladım Güray'a. Ve gittim yanına, ona dedim ki...
Sen.
Biz bize kaldık.
Boş ver be arkadaşım. O üzülsün.
O utansın.
O sevinsin.
O kırılsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.